Evet, Eskişehir'e yaz gelmiş, masalar çıkmış. Harika. Millet hep dışarıda. Kimse evinde durmuyor. Benim gibi. Evet. <laughs> Çay. Gelin çay ısmarlayayım. Hoş geldiniz. Bu arada hoş geldiniz.
Çekim yapıyoruz da. Siz de hoş geldiniz. <laughs>
Evet. Böyle. Güzel. Porsuk çayımız. Evet.
Adaların başlangıcına doğru.
Çekim ada, adaların başlangıcı burası. Böyle. Evet. Evet.
Hanımefendi hani size hoş geldiniz diyorduk. Ee, ona diyoruz zannetti.
Hoş bulduk dedi. Böyle güzel. Evet. Hoş geldiniz. Sefa getirdiniz. Ee, şu anda oturduk. Çay içeceğiz. Kızımla geziyoruz Eskişehir'i. Ee, bu arada çekimler yapıyoruz. Porsuk çayı geçiyor hemen buradan böyle.
Eskişehir.
Eskişehir Porsuk Çayı. Ee, çok kalabalık, çok güzel, güneşli bir hava. Ee,
İki çay.
evet. Güzel. Ne diyeyim? Hoşçakalın.
Ara ara çekimlerimiz devam edecek.
Ara ara evet.